Mandalina kasasını aldığı gibi eve götüren geniş aile sofralarında geçti güzelim yıllarım. İstemem sofraya yalnız oturmayı, misafirim olsun isterim. Kalabalık dağıldı. Gemi kalktığında nasıl boş kalıyorsa iskele, öylece kaldım. Ruhumu bıraktım yalnızlığa. Gezerim anıları kapı kapı. Rastlasam kalabalık sofralara, kasa kasa mandalina götüreceğim umut adına kalbimle. Bir önlük sandığımda okul yıllarından kalma bir leke, öylece duruyor. Gözlerim nemli. Yorgun bir sabahı ağırlıyorum. Misafir can evim benim. Onlarla yerine gelir neşem. Eskiden olsa olmazdı böyle endişem. Soba nostalji bir eşya olduğu gün yapay kaldı hüznüm. Anlatamadım kimseye kendimi. Nasıl geçerdi içim mandalina kabuğunu görünce sobanın üstünde. Ey eli kanlı hatıralar, yetmedi mi aldıklarınız? Verecek bir şeyim kalmadı. Miadını doldurdu hüzün. Kalbim nasıl razı olsun?